Ayaza buz kesen yüreklerle bir olurum. Ben öğretmenim, sevdalısı bu yurdun. Dolaşırım sınırlarında yurdumun. En yüksek burçlarına çıkar, bayrak olurum. Ben öğretmenim. Kır çiçekleri toplarım yurdumda. Bir elim Van'da, bir elim Edirne'de. Canım feda olsun cennet yurduma. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirlerimiz, sayın öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Öğretmenin ve öğretmenlik mesleğinin toplumdaki önemi ve değerini belirtmek, öğretmenler ve öğrenciler arasında sevgi, saygı ve dayanışma bağlarını kuvvetlendirmek, emekli öğretmenleri saygıyla anmak, mesleğe yeni giren öğretmenlerin de mesleklerinin yüceliğini bilincini uyandırmak amacıyla Büyük Önder Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul buyurdukları tarih olan yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen